Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayalet göstergemiz geldi. Sarı rengini aldım ben. Şu şekil. Şimdi takacağız. Elektrik tesisatı tabii dizildi ona göre. Devir, hararet, benzin, sağ sinyal, uzun, kapı, kısa, sol sinyal, kontak, şase, yağlaması, akü, şarj, boş, jikle, el freni. Gerçi ben enjek-, enjeksiyon işini jikleye bağladım. El freni, kemer, rezidans, sis. Bir şekil. Bir saniye. Arabanın içine otur. Çok soğuk.
Bankaların yerinde emmesi emme gömmedi.
Kilometre hız sayacımız. Bir saniye, telefon ışığı da yok da. Kilometre teli tabi buna giriyor. Bu aparata giriyor. Arabanın içine fındık yapacaksın. Ondan sonra
Derdin temizlik olsun, temizleriz ya.
yağ lambası, akü falan bunların tesisatı bağlandı tabi. Şu şekil. Tesisatta geç kesme biçme falan yok kesinlikle. Ek alındı sadece kenarlarından falçatayla kesilip. Şu şekil sadece zaten şu, bir saniye, bu kontak hangisiydi? Şu kontak zaten, bu kontak. Ben bunu zaten elektrikçide yaptırdık bu işlemleri. Hani göstergede bir tane e, sis işareti var. İki tane yok. Mesela ön sis solda yanardı. Arka sis sağda simgesi vardı. Hani orijinal kilometre saatinde biliyorsunuz. Ama bu göstergede bir tane sis var. Ben ön sis, arka sis o bağla, bağlattırdığım için ön sis de yaksan iş göstergede yanacak, arka sis de yaksan yanacak. Yani bir tane sis bağlı. Enjeksiyon ışığını da jikleye bağladık. Şimdi bu arabalarda manuel jikle yok. Otomatik enjeksiyonu Tofaşlarda. O yüzden e, göstergedeki jikleyi ben enjeksiyonu oraya bağlattırdım. Hani üç saniye yanar söner ya, o şekil yine mantık. Şu şekil. Al sen telefonu tut. Al.
Şuradaki tuş kilometre sıfırlama diye tabi biliyorum. Artık doğru mu yanlış mı bilmiyorum artık. Öyle biliyorum. Burada aracın soketlerinden bağlantı alırken doğruluğunu kontrol ediniz. Üretim yılına bağlı olarak soket uçları değişmektedir. Benzin ve hararet uçlarını kesinlikle artı on iki volt, voltaj uygulamayınız. Altılı soket, dörtlü soket, sekizli soket. E, modele göre değişiyor. Uçları ölçerek tespit ediniz. Benzin, hararet, akü, akü artı, akü eksi falan filan. Ben anlamıyorum tabi elektrik işinden fazla. Bunları ben elektrikçide montajlattırdım bu, bunlardan anlayanı. Yağlaması, akü şarjı, boşluk, el fren, kemer, rezistans, sis, devir saati, hararet, benzin, sağ sinyal, uzun kapı, kısa sol sinyal, kontak, şase falan. Bu şekil artık Bismillahirrahmanirrahim deyip artık başlıyoruz. İlk önce şey takalım. Kilometre sensörümüzü soketine takıyorum.
Çalışacak mı sıkıntı.
Taktım. Yağlanması olan soket hangisi, şu muydu? Şuydu. Onu da taktım. Bir. Onu da taktık. Şase kontağı takıyoruz.
Güzelce otur, bir daha çıkartma onu. Üstündekini çıkartacaksın değil mi?
Çıkartacağım. Anahtar nerede? Çıkartmayacağım. O duracak öyle.
Çıkart, camı taksana.
Anahtar nerede?
Arabayı sen açtın. Bence çıkart, üstüne camı tak. Öbür cam var, hayalet göstergen camı.
Işık gelmesin. Dur. Ver.
Bir şey anlaşılmaz ki, çıkartsana.
Dur ve şuraya şunu koydum da ışık gelmesin diye. Şimdi e, kontağı açacağım. Bakalım inşallah bozuk değildir. Bismillahirrahmanirrahim.
Anam sağ olsun nerede?
Tam şu orta kısımda yazıyor. Bir dakika. Şuraya ben özel yazı yazdırdım. Tabii şu an yine gün ışığı pek fazla belirgin olmaz ama bir dakika.
Kapattık. Açtık. Anam sağ olsun. Ondan sonra loading yükleniyor Tofaş. Teybi kapat. Şimdi e, benzin göstergemiz aktif.
Yağ göstergesi.
Yağ göstergemiz, e, akü ışığı.
Hmm.
Kapıyı aç bir tam ört. Tamam, o da çalışıyor.
Hmm.
E, arka sis yakalım.
Hani nerede la bu?
Arka sis şuradaki fark etmiyor. Ön sis de yaktığında o, ben ikisini bağlattım. Ehliyet kemer ikazı çalışıyor. Şu şekil tabi takılı değil. El freni.
Park.
El freni indiriyorum. İndirdim. O da çalışıyor.
Çalıştırsan şunu görsün bir göreyim, ben hiç görmedim.
Bir dakika. Şu üstteki kapıyı da sağdaki sinyal şu an bağlı değil. Gerçi soketler, şunun arkasındaki soketler bağlı olmadığı için şu, şu an çalışmıyor. Tabi sağda solda sinyal var. Enjeksiyon işini ben jikliğe bağlamıştım. Bir saniye o çalışıyor mu bakalım.
Hani neresi o?
Ha, şu jikliğe bağlattım. üç saniye yanacak sönecek. Normal enjeksiyon mantığı gibi düşün. Kapatalım. Şimdi ben bakalım arabayı çalıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim.
bin dört yüze mi çalışıyor şimdi?
Şu an soğukta araba. Otomatik jikle var bunlarda.
Gaza bassana bir. O niye kırmızı yakıyor?
Yani yüksek deviri yaptığında o yanıyor. Bu şekil arkadaşlar. Gece görüntüsünü ben gece daha hoş gözüküyor. Hani yine gündüz bu şekil. Özellikle gece daha çok hoş bir görüntüsü var. Ee, rezidans bir saniye. Rezidans da çalışıyor. Şuradan basıyorum.
Klima.
Arka sisi yakıyorum. Zaten akü ışığı, yağ ışığı onlar yok. Ehliyet kemeri, el freni, hararet göstergemiz, benzin göstergemiz.
doksana geldiğinde nerede, nasıl anlıyor?
Şu kutucuklardan anlaşılıyor herhalde. üç, birinci, ikinci, üçüncü doksan olması lazım. doksanı geçtiği zaman dördüncü kutu mu oluyor bilmiyorum artık. Öyle olması lazım. iki yüz kırk ibre.
Şu an bir tane diş mi benzin var?
Şuna lan evet, Tofaş şey.
Şu an burada Tofaş yazıyor. Altta da kilometre sayıcı. Bu şekilde arkadaşlar.
Bir ilerlesene görsünler yani.
Fiyatı bir dakika onu da göstereyim ben.
Geri al yapsan ileri.
Şunu al.
Bas ileri.
Fiyatı bin lira bu arada arkadaşlar. Ee, tabii renk farkı, ben sarı rengini istediğim için fiyat farkı var. Onun normal diğer denk, renkler dokuz yüz lira. Kırmızı mavi var. Kırmızı mavi, bir saniye, kırmızı mavi mor var. Sarı rengi ekstra doksan lira fiyatı var. Şu şekil. Biz brandayı ne, ne yaptık? Brandayı alalım da sizin oraya gidelim hazırdan. Karlı da alalım. Ar karlı bir. Şu an göstergeyi tam oturtmadım. Artık videoyu kapatınca tam oturturum. Bismillahirrahmanirrahim. Araba kalkık mı sürtmesin altı bak. Geri geri çıkıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir yavaş yavaş gitsene bakayım. Bir iki gösteriyor. Aa.
Kapılar kapalı mı? Kapalı.
Emniyet kemerini tak.
Dur ehliyet kemerini takayım.
Orada şey ne var ama.
Parklara da açıyorum arkadaşlar bu arada. Parklar kapalı. Park şeyleri de burada. Bir saniye ehliyet kemerini takayım. Sen al videoyu çek de. Tut telefonu. Tam beni de al videoya. Uzaktan yakın çekim yap. Hava üçte kalkıyoruz ama. Hava çok soğuk.
Sola dön.
Kaloriferi açtık. Solda trafik çevirmesi vardı. Zaten araba etiket yazmasınlar. Vallahi arabada yer var zaten. Bagajı açtıklarında direkt mokoko.
Arabayı bırak git.
Arabayı bırak, yürüyerek yayan eve doğru git.
Evde yakın zaten ama.
Şimdi sizin oraya doğru gidiyoruz. Karlı takacağız. Emre Karlı'yı boyadım ben. Tabii daha boyadık da önceden sağa sola çarpmadan dolayı falan plastik macun çektim işte, tekrar boyanacak. Arabada gaz yok. Benzinde.
Sabahki durum.
Altı sürtmesin ama çıkmadan.
Eğirim kumandası nerede la?
Hakikaten nerede yerin kumandası?
O kesin evde ha.
Vallahi arkadaşlar hayalet gösterge bu şekilde, dediğim gibi uzaktan yakın çek, beni de çek, uzaktan çek. Kilometre sayıcımız çalışıyor. Bu arada bu kilometre sayıcı Doğan Selex'ler için konuşuyorum. Hani bu kilometre teli ucu değişik. Direkt taktığınızda soketi sensöre direkt oturmuyor. Yetişmediği için saymıyor. Ben kilometre telin ucunu kestim. Hani falçatayla aldım ben. Ondan sonra oturttum. Elektrik bandı ile etrafını döndüm çıkmasın diye. Şu an her şey stabil çalışıyor. Rezidansı kapatalım. Arkası da kapat. Devir saatimiz çalışıyor. Kilometre sayıcımız çalışıyor. Şimdi bu ürün dayanıklı mı dayanıklı değil mi? Hani nasıl, bozulur mu bozulmaz mı? Ne?
Seninkisine selam veriyor.
Bozulur mu bozulmaz mı diye düşünce şöyle, ben bunu kullanan arkadaşlara da danıştım. Bir sene önce kullanmış olan arkadaşları Facebook'tan sağdan soldan alan kişilere tabi danışarak aldığım için onlara sordum. Hani nasıl, memnun musunuz falan diye. Onlar da memnundu tabi. Ee, kullanmışlar, bir sorun yaşamamışlar. Yani hani benim de hoşuma gittiği için bu hayalet gösterge, dijital gösterge. Hani daha iyi, orijinali ben sakladım zaten, evde duruyor orijinali. Vazanın altına, yatağımın altına güzelce muhafaza ettim. Evet, biraz değişiklik olsun diye dedim. Hem daha hoş görüntü bence. Düşünsene hani Tofaş'ta kapıyı açtığın zaman kapı açık. Aa bak şu arabayı da çek, gidiyor. C M S'li gidiyor. Şey kumgrisi gibi. Kumgrisi sanki o.
Ha, kum grisi.
Bak onu da çek.
O gitti bile.
Tofaş, bir Tofaş kardeşimiz de burada.
Ay hem, hem turkuaz ay gidiyor. Ay şu turkuaza bak.
E bakalım sorun sıkıntı olacak mı bilmiyorum. Hani satan abiye de danıştım, herhangi bir sorun sıkıntı olacağını söylemiyor. Tabii aracın tesisatında bir sıkıntı olmazsa orasında burasında falan. Bakalım işte, hani bunu zaman gösterecek. Ama şu an her şey tabii, her şey stabil düzgün çalışıyor. Devir saati gördüğünüz gibi.
Onun yanına bir geçsene, merak ettim o arabayı ya.
İşte ee, arkadan sisleri yapmış geliyor. Bizim kardeşimiz Tofaş'ın buz mavisi.
Hangi renk? Ha. Niye deli mavi takmıyorlar?
Bilmiyorum, herkesin zevki falan ayrı.
Plakaya bak la, hiç şey yapmamış ha, yeniletmemiş.
Bizi takip ediyor.
Ha, şimdi dedik bunları bir...
Havalanıyoruz artık. İşte
Aa, geçecek baba. Aa, havalandı şimdi ha. Bak yavaşla bir bak nasıl geçecek şimdi.
kilometre sayıcı şu an pek fazla dikkat etmediğim için gece görüntüsü özellikle daha hoş bence. Hani şu an gündüze göre yine görülebilir. Hani devir saat falan güzel. Ama tabii biraz şey, gündüz vakti e, kilometre sayıcını görmek, şeyini kilometre, hani günlük kilometre falan görmek biraz sıkıntı. Ben etiketini, ambalajını çıkarmayacağım ben. Yani bu şekilde dursun.
Bence onu çıkart üstüne.
Ben şeyde tak, üstüne zaten şeyde takacağım ben. Hayalet gösterge camı var diye cam almıştım daha önceden. otuz liraya falan Facebook Marketplace'ten. Onu takacağım ben.
E o zaman onu çıkart.
Ya onu, bunu çıkartırım olmadı bakalım.
Öyle gözükmez.
Şu göstergeyi bir sizin kapıya gidelim. Şunu bir oturtayım ben. Gösterge tam yerine oturtayım. Karlığı takalım. Ondan sonra Yasin abinin yanına geçelim. Ee, brandayı da artık sizin kapıda örteriz. Olmadı brandayı testini orada yaparız.
Yasin abinin orada yapar.
Yok ya, şimdi Yasin abinin orada yapacağız. Şey ya, bunlar niye örtüyor, niye kaldırıyor falan diye. Branda aldık arkadaşlar bu arada, port bagajı özel. Port bagajın yüksekliğinde özel branda dikildi. iki yüz elli lira fiyatı. Nereden gelmişti o? Bir saniye. Gösterge Elazığ'dan geldi. Hani M N G kargoyla Elazığ'dan geliyor. Branda nereden gelmiş? E, branda Kahramanmaraş mı olması lazım? Neydi ya? Yoksa şey miydi? Kahramanmaraş olması lazım herhalde. Benzin mi kokuyor bana mı öyle geliyor ya? He? Şş, benzin mi kokuyor bana mı öyle geliyor?
Bilmiyorum. Arabanın içi pis olduğu için şu an koku alamıyorum.
Nasıl?
Her türlü koku var.
Vallahi her türlü koku var. Boya yapıyoruz. Karlı boyadık. Arabanın içinde Araba şu an, araba şu an çöplük halde.
Battaniyeler
Bu arada direksiyona bak, şey yaptı.
gözüküyor.
Göster. Direksiyona plastik plastik macun yaptım. Niye sorarsanız bu arabanın direksiyonunda şurada kesik vardı. Bu arabanın bir hikayesi var. iki bin dört iki bin beş yılında ben ilk sahiplerinden aldığım için bir sıkıntı oluyor. Yani anlattılar bana sağ olsunlar. Bu araba iki bin dört iki bin beş yılında çalınıyor. Koltukları falan bu araba soyuluyor. Hani direksiyonu kesiyorlar. Direksiyon kilidi varmış. Düzce'den çalınıyormuş bu araba. Eski sahibi anlatıyor. Burada kesik vardı işte. Yani ben arabayı zaten alalı bir sene oluyor da ben bant çekmiştim. Elektrik bandı falan, silikon çekmiştim. Doldurmuştum içine. Amına koyayım ya, adam öyle bir geliyor ki. Keşke vur, vursa da donuna kadar alsam ben onu.
Babasının yolu. Sen almazsın da ona kadar insaflısın.
Yine açarız ya.
Ama bir pantolonu alırsın değil mi?
Dayı nereye doğru bakıyor?
<laughs> Ben de anlamadım ki.
C M S'miz de takılı. Bir jant fırfırları kaldı işte. Kırmızı.
Kırmızı değil, fosforlu kırmızı al. Turuncu gibi.
Ya işte. Bakalım ona.
Sen sürdüğün arabada valla.
Benim sürdüğüm araba var ya, kadın olsa çocuğunu düşürür.
Sen araba sürmüyorsun ki. Arabayı mahvediyor.
Olabildiğince güzel kullanmaya çalışıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok hani iş göstergede falan. Bakalım. Ben beğendim şahsen. Hani şundan dolayı diyorum ya, mesela şu an kullandığım bütün Tofaşlar, sağda solda gördüğüm bütün Tofaşlar hani klasik hep gösterge saati. Hep bildiğimiz normal gösterge. Bir değişiklik olması tabii daha hoş, daha güzel. Böyle kilometre hızını dijital olarak görmen, devir saatini düşünsene, Tofaş'ta kapıyı açınca göstergede kapı açık bu ikaz uyarısı var. Sanki Avrupa arabası kullanıyorsun. Sen yani fiyat tarzları hani lüks bir ufaktan daha iyi şey arabalar kullanıyorsun gibi bir algı yaratıyor. Hoşuna gidiyor insanın. Kapıyı açtığında göstergede kapı açık uyarısı. Tabii biraz daha değişik simgeler, daha böyle e, yeni tarz simgeler falan filan. Tofaş'ta hani orijinal kilometre saatini al alışkın olmadığımız yer.
En kötü yola girdin. Arkadan gitsene.
Arkadan gideceğim zaten, bu yol bozuk. Daha Junior konsept lastiklerimi yazık edemem. Bunu arkadaşlar e, gece görüntüsünü ben bunun videosunu atacağım.
Instagram'a daha iyi. Instagram'dan baksın.
Bakalım artık.
E, bunun montajını da elektrikçi yaptı sağ olsun. Bir arkadaştan aldım öneri, e, öneri üzerine. İstanbul'da iki telli miydi? Neresiydi gittiğim yer? yüz elli lira ücret ver.
İki telli.
Ne?
Sanayicisi var, iki telli sanayiye gittin ya.
İki telli sanayi sitesi galiba orası, oraya orada yaptırdım. yüz elli lira bir ürün ücreti, hani montaj ücretini verdim.
Yani yakacağına adama yüz elli lira ver, daha mantıklı.
E tabii kendiniz bağlayamazsınız. Ha, orada biraz size kolay gözükebiliyor olması lazım. Gözüküyordur belki ama baya ben çok karışıktı ya, ne bileyim hani bilmiyorum, belki bana göre öyle geldi. Hani yakmaktan ziyade bilen kişinin bağlaması daha hoş bence. Daha niye durduk yere zarara giresin ki? Biz böyle beklersek sabah anca gideriz bence.
Kaçıncı defa değişti?
Geldik kapıya. Arabayı bir kalını takalım burada, ondan sonra brandayı takalım. Yasin oraya geçelim.
Kapalı vaziyette mi? Kaç kilometre yapmış göstersene.
Evet.
Hemen kaç kilometre yaptı lan oradan burası? Oradan burası kaç kilometre?
Bu bilmiyorum şu an onu bakamam da. Bu şekilde arkadaşlar geldik. Şimdi Emre Karlımızı takacağız falan filan. Gösterge bu şekil. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.